Son dönemlerde ne yazık ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini insanların içerisinde biraz daha böyle e, normal insanmış seviyesinde görme, sanki asker arkadaşıymış gibi, sanki ne bileyim o bu o kadar kıymetli değilmiş gibi, işte ne bileyim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini böyle üstün görmeme gafilliğine düşen Müslümanlar var. Ve daha da ilerisi hadis-i şeriflerini reddeden, hadis-i şerifleri toptan reddedip, hadis-i şerifleri inkar eden ne yazık ki yeni Müslümanlar türüdür. Onlar da kendilerini Müslümanım diye nitelendiriyorlar. Bir kimse kendisini Müslüman olarak nitelendirdiği müddetçe bizim onlara siz kafirsiniz deme hakkımız yok. Ama hadislerin hepsini inkar ediyorsa evet imamların içtihatları var, onlar kafirdir. Veya Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin faziletine, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin küçük düşürücü sözler söyleyenler de bu noktada yine imamların içtihadı vardır. Onların da küfrüne fetva verilmiştir.